Biz Esenler'de yola çıkarken o gün bize teşkilat kuramazsınız diyenler, teşkilat kurduktan sonra ya teşkilatı kurdunuz ama bu partiyi büyütemezsiniz, yüzde bir bile oy alamazsınız diyenler bugün telefonlarda bizi farklı bahanelerle aramak zorunda hissediyorlar kendilerini ve şunu söylüyorlar: tamam, yani bir oy alacaksınız ama barajı aşamazsınız. Yani o gün bir puan diyenler bugün bize yedi sekiz o bandı gösteriyorlar. Ama biz o gün bir şeye inandık. Biz olumsuz hiçbir şeye aldırmadık. Bizimle ilgili söylenen hiçbir şeyden moralimizi, motivasyonumuzu bozmadık. Biz Türkiye'de bir gelecek umudu inşa edeceğimize inandık. Bize o gün o konuları söyleyenlere, bize o gün o olumsuzlukları söyleyenlere keşke gelip Esenler'deki şu tabloyu görselerdi. Esenler'deki şu coşkuyu, şu gelecek umudunu görselerdi. Biz o barajı da aşacağız. Biz iktidarda olacağız. Biz Türkiye'nin aydınlık yarınlarını hep var olacağız.